Akıllı telefonların hayatımızı kolaylaştırdığı su götürmez bir gerçek. Ancak giderek daha çok şey telefonla yapabiliyor olmak onu adeta elimiz kolumuz gibi bir uzvumuz haline getiriyor. Öyle ki 2008 yılında İngiliz bilim insanları nomofobi terimini literatüre kattı. Nomofobi, mobil cihazlara erişimi olmadığında endişe ve panik yaşama hali olarak tanımlanıyor. Araştırmalar sürekli mesaj ve elektronik posta kontrol etmenin bir bağımlılık olduğunu belirtiyor. Hayatında mobil teknoloji ve akıllı telefonların daha fazla yer tuttuğu 18-29 yaş arası genç yetişkinler arasında yapılan bir anket çalışması günde ortalama 110 kısa mesaj gönderildiğini, 60 kez telefonun kontrol edildiğini ortaya koyuyor. Yani toplamda günde yaklaşık 7 saatimiz telefonla ilgilenerek geçmiş oluyor. Zaman kaybı ya da sürekli telefonla ilgilenmekten doğan verimsizliğin yanı sıra akıllı telefonların ilişkileri zedeleyebildiği de gerçek. Örneğin ebeveynler çocukların sürekli mesajla iletişim kurmalarından şikayet ederken çocuklar ise ailelerinin bir konuşmayı gelen telefon ya da elektronik postaya bakmak için yarıda kesmesine içerliyor. Akıllı telefonların daha uzun vadeli etkilerinden biri de giderek daha az şeyi kendi kendimize yapmamız gerektiği için duygularımızın ve yeteneklerimizin körelebilmesi. Artık hiçbir randevumuzu hatırlamak zorunda değiliz. Örneğin, çünkü yanımızda alarmlı bir ajanda var. Hesap makinesini, yazım kılavuzlarını yanımızda taşıdığımız için hiçbir şeyi hatırlamamız ya da beynimizi zorlamamız gerekmiyor. Tüm bunların insan ırkının sağlığı ve iyiliği üzerinde olumsuz etkileri olabileceği öngörülüyor.
Ananı sikeyim sonunda.
Peki kimseyi tanımadığımız bir davette bir köşede dikilirken cep telefonunun sıkıntı ya da yalnızlığımızı arkasına saklayabileceğimiz bir kurtarıcı görevi gördüğü kesin. Ancak iki arkadaş bir mekanda otururken birinin ya da ikisinin birden telefonlarıyla ilgilenmeleri, bulundukları yeri, yedikleri yemekleri ya da birbirlerinin fotoğraflarını çekip paylaşmaları ilişkilerini belki kendileri dahi farkında olmadan zedeliyor. Bu kişilerin birbirleri yerine tüm dünya ile paylaşım yapmayı seçmeleri, birebir ve yakın bir duygusal temastan bilerek ya da bilmeyerek kaçınmalarına sebep oluyor. Benzer durumlar gittiği konserleri sürekli havada tuttuğu tabletinin ekranından izleyen ya da kitap okuyacağı yerde, resim yapacağı yerde zamanlarını telefonla ilgilenerek geçiren insanlar için de geçerli. Şu an ile arasına bir ekran koyma alışkanlığı kişileri fark etmeseler de mutsuz ediyor.